Başka kimse yok mu? Senin adın ne? Şuradan yataktan bir çık. Görüntü. Benden al. He? Anlamadım.
Ana bir kimlik alabilir miyim?
Ya şöyle bir çekil diyor. Şu tarafa doğru gel. Şu tarafa.
Tamam, ben de sana diyorum emanet var burada, söyleyeyim.
Emaneti biliyorum işte, onun için diyorum. Nerede?
Seni heyecanlandırmayayım. Al sana emanet.
Tamam E tamam, ev sahibi şu an sensin.
Al abi.
Heyecanlanmaya gerek yok ya. Niye heyecanlanıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Tamam, ben de sana rahatlatayım diyorum.
Ben biliyorum zaten.
Tamam, sakin ol.
Burada görüyorsun, herkes bekliyor burada.
Sen bana bağırıyorsun.
Kımıldadığına parçalanırsın burada. Bilmiyor musun?
Abicim parçalanayım zaten ha.
Tamam sus, tamam. Tamam.
Yürüdüğümüz yolu.
Tamam.
Kurban oldum. Niye böyle yapıyorsun ya?
Tamam.
Burada başka bir şey olur.
Esrar içilmiş ya balkonda da.
Takma takma.
Şarjörü demiş.
Anne çorap nerede anne?